Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda, yani bu videomuzda yine bir tane daha süper evrimli karakter yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar süper evrimli karakterimizi yapacağız. Okçu kraliçemiz arkadaşlar süper evrimli karakter oluyor. Ee, yeni yeteneği neymiş? Saldırmadığı sürece durmadan iyileşirmiş arkadaşlar. Güzel. Evrimleştir diyorum. Artık arkadaşlar Okçu Kraliçenin tipi iyice e, Okçu Kral, yani kraliçe adını almaya başladı. Hayırlı olsun arkadaşlar. Ekran görüntümüzü falan da aldık. Arkadaşlar güzel oldu bu. Oy, bayağı ilerledik. O zaman bu videomuzda arkadaşlar biraz da sandık açalım. Bu da yine e, ayrı bir video olarak olsun. Başka bir videoya ek olarak eklemeyeyim. Çünkü şurada bayağı yaklaşmış. Haftalık görev de var bir sürü. Arkadaşlar benim bunu yapmam lazım. Bu videodan sonra da birazcık kasmam lazım. E, o zaman bir savaşa girelim arkadaşlar. E, bakalım arkadaşlar hangi karakterlerimiz varmış. Ağır silahlı Jesse, Mortis. E, bakayım şöyle genel bakayım. Greg var, Goblin var, Tüccar var. Bu maç iyi geçer inşallah. Güzel bir mod verirse arkadaşlar bayağı iyi yaparız. Karakterler çünkü bayağı iyi karakterler var. Ama güçsüzler de aynı zamanda. Süper buzlular. Al kötü bir şey. Aa, kötü haritayı verdi bana. Ben ne yapayım şimdi burada? Ee, Max seçeceğiz mecburen. Bana altın verin lan. Ee, aslında yanlış karakter aldık da. Kaçma lan, bugün biteceksin. on saat sonra biteceksin, sen lazımsın bize. Şunu da alsak aslında. Lan şurada şey kaçacak, dur. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma çocuğum, kaçma. Kaçma çocuğum, kaçma. Kaçma. Hah. Ee, sihir. Çünkü baştan alalım da lazım oluyor.
Ee, Pam. Aslında biri varken birine gerek yok da neyse. Bir de iyileştirme büyümüz var. Bayağı iyileşeceğiz. Ee, bir ağır silahlı ver artık. Birazcık arkadaşlar hasara oynayalım. Ee, şu an dördüncüyüz. Üçüncüyüz. O zaman sonuçlar çabuk değişiyor. Ee, zor karar Jesse. Aslında saldırsam alırım, alayım mı? Ama koçu şeyim yok ya, yapamam. Lan o bize saldırıyor. Boş ver ya, benim internet donuyor, ona uğraşamam şimdi. İnternet donmazsa iyidir. Bakayım internete. Ulan oğlum bir ağaç kesemedin ya. Niye Nita aldım ben? Neden B aldım ben? Bir de Jesse füzyonladık. Hayır şunu ver. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. Yanlış şeyi aldık ama olsun neyse. Ortadan bari şunlardan falan ver ya. Ortadan arkadaşlar koparabildiğimiz kadar bir şeyler koparmaya çalışıyoruz. Ee, şunlar son anda saldırmasın. Şunları da ben alayım, aldım. İyi. Normal performans. yüz altmış dokuz elmas.
Evet arkadaşlar. Sen ciddi misin? Bakın şimdi arkadaşlar, birazdan çok güzel bir şey olacak. Dynamike arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yeni süper evrim karakterimiz. Yani bir tane daha bu videoda almış oluyoruz. Çok iyi. Dinamit daha geniş bir alanda. Evet arkadaşlar. Ve işte yeni süper evrimli karakterimiz Dynamike. Yaşlı amcamız kendine bayağı donatmış. Amca sen çok yaşlısın ya. Bayağı iyi oldu arkadaşlar bu. Hem altmış altıncı e, takım yolculuğu seviyesindeyim. Artık yavaştan büyümem lazım. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bir videoda iki tane süper evrim. Bakayım be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane karakterimiz arkadaşlar süper evrimli. Kaç karakter var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört karakterden on üçü süper evrim. Yani on bir tanesinde şey yok. Onların da iki tanesi ee, şeye kalıyor. Daha bebek. Geri kalan dokuzu da arkadaşlar klasik evrimli. Bakayım klasiklerden e, yükselmeye başlayan var mı? E, cadının bir tane kalmış. Nita'nın bayağı ilerlemiş arkadaşlar. Bir tane Nita verse bitireceğiz. Ee, bir Nita verir mi ki? Nita'yı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir Nita verse, bir tanecik bebek Nita verse yaparız aslında. O zaman bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımı destekleyin. Biz de işte kendi çapımızda YouTuber olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.